Seyhan! Seyhan! Çabuk gel! Sana bir teklif yapacağım! Seyhan! Aç şu kapıyı! Açsana!
Hmm. Ne oluyor be? Gene biri intihar mı etti nedir? Rahat bir uyku bile yok.
Seyhan!
Of.
Seyhan!
Ne var, ne oluyor?
Neden açmıyorsun kapıyı bir saattir?
Müsaade edersen uyuyordum. Gene ne lazım? Elektrik ütüsü mü, dikiş kutusu mu?
Seyhan, çok önemli bir karar verdim.
Ya öyle mi?
Beni öpmek ister misin?
Ha? Ha?
Cevap ver. Beni öpmek ister misin?
E, aç karnına mı?
İstekli görünmüyorsun.
Neyin var senin, söylesene.
Bir şeyim yok. Beni öpmeni istiyorum, hepsi bu kadar. Gel. Hadi beni öpecek misin?
Peki Faruk Bey ne olacak?
Onun da aklı başına gelsin.
Ha, şimdi anladım. Adama kızdın, kıskandırmak için benim kollarıma atılıyorsun. Birazdan gelip bizi sarmaş dolaş görecek ve... Yo, benim durup dururken bir araba dayak yemeye niyetim yok.
Benim durup...
Faruk gelmeyecek, sersem.
Ha, o zaman başka.
<clears throat> Kapıyı açık bırakmışsın.
Eyvah!
Evet, farkında değilim.
Oya, seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Karınla ilgili değil mi?
Evet, yepyeni bir durum oldu. Ayrılmaktan vazgeçmiş.
Hmm, bunu hiç beklemiyordum.
Ben de çok şaşırdım. Neyim var, neyim yok, her şeyimi ona vermeye razı oldum. Ama o razı olmuyor.
Ee, hani sevgilisi vardı?
Var, var ama nasıl ispat edersin? Hem şimdi iyice eve yerleşti. Sonra iki de çocuk var. Yani kısacası ayrılmamız imkansız.
Peki, ben ne olacağım?
Ee, ne yapalım? Hayat bu.
<laughs> Ama istersen arada sırada yine buluşuruz. <laughs>
Demek oluyor ki sen karını, ben de Seyhan'ı alıyorum.
Ne? Seyhan'a mı? Aa! Sen burada mıydın?
Ben epeydir buradayım.
Ne demek oluyor bu, izah eder misin?
Bırak Faruk, boşuna yorma kendini. Senin de istediğin bu değil mi zaten?
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey söyleme. Eğer yalan olmazsa beceremezsin. Sana mutluluklar dilerim.
Ben de size. Ben de size. Hmm. İşte böyle, doktor yalnız kaldın oğlum. Bir ben, bir de kendim, gerisini de boşa. Hiç oğlum. Hmm. Hmm. Geliyorum. Buraya. Hmm. Evet, Doktor Faruk Bey'in muayenehanesi. Ama kendisi çok yorgun. Bütün gece o bar senin, bu bar benim dolaştı. Şimdi zil zurna sarhoş. Evet sarhoş, hadi güle güle. Artık hastalara filan bakmıyorum. Hepsinin canı cehenneme. <laughs> Nerede o randevu defteri be? Hop! Çöp sepetine işte. Bunlar, bunlar da hastaların fişleriymiş, yürü! <laughs> Oh. Ne hastası be, hasta filan mı kaldı artık ya? Hmm. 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 Oh lan, oh be! Ulan vay anasını be! Doktor! Artık hastaların kendileri iyileşsin. Çünkü benim içmem lazım. Hmm. Evet oğlum. Artık ben içmeliyim.
Aa! Bir haftada ne hale gelmiş burası?
Ya.
Ya ben bu zıkkımı açık bırakmamış mıydım be? Hmm. Aa, aa, doktor filan yok burada. Doktor öldü. Ya öldü. Sizden ömür. Gitti. <laughs> Vay be. Hmm. Sen. Sensin ha?
Evet. Düşündüm de yerime birini bulmadan ayrılmayayım dedim.
Hmm, demek ayrılma kararı kat'i.
Öyle gibi.
Hmm, sorabilir miyim? Buradan ayrılınca ne iş yapacaksın?
Bir müddet çalışmayacağım. Biraz dinlenmek istiyorum.
Öyle mi? İyi. Bak sana bir haberim var. Oya var ya Oya. Ona ne dedim biliyor musun? Karım boşanmaktan vazgeçti dedim. Hı.
Ne yaptınız? Söylenir mi bu?
Onunla evlenmekten vazgeçtim. Ne yapayım? Bir şey sormak istiyorum. Anladık, burada çalışmak istemiyorsun.
Evet doktor.
Ama olmaz ki. Bir kere birbirimize alıştık. Sonra ben... Ben...
Evet doktor. Sonra siz?
Oya ile evlenmekten niye vazgeçtiğimin için sormuyorsun? Hı?
Yoksa başka biri mi var?
Ha? Bildin işte. Evet, başka biri var.
Öyle mi?
Senden bir şey istiyorum ama... Ne olur, sakın hayır deme.
Neymiş o?
Karım olur musun?
Gene mi doktor?
Ama bu sefer bir saatliğine değil.
Biraz daha açık konuşamaz mısınız doktor?
Yani demek istiyorum ki... Fatma, galiba seni öpeceğim.
Sahi mi?
Kızmayacaksın değil mi?
Kızmayacağım.
Öpüyorum.
Öpün.